Sarıkaya Mağarası, Düzce'nin Yığılca ilçesinin 5 kilometre kuzeybatısında bulunan Sarıkaya köyünün de 1,5 kilometre kuzeydoğusunda yer alır. Ulaşım yolu gayet güzel arkadaşlar. Mağara içinde gezerken ışık yetersizliği olduğu için bilgisayarda bazı ayarlamalar yaptım. Tam yansıtamadım bu güzelliği ama gelip görmenizi isterim. Batı Karadeniz'in en büyük mağarasıymış. İçinden akan su da Melen çayına karışıyormuş arkadaşlar. Gerçekten görünce çok şaşırdım. Büyülendim adeta. Sizlerin de gelip bu güzel mağarayı görmenizi isterim. Tabi meraklılarına. Sarı kayalar deniyor ama sarı, böyle sarı sarı kayalar hayal ediyordum. Öyle bir şey göremedim ya. İçinde çok güzel bir şelalesi var. Tabii hava birden soğudu haliyle. Ama o kadar çok soğuk değil. Hava bugün çok sıcak. 3 Haziran. Aman Allah'ım. Şu manzaranın güzelliğine bakın. İnanamıyorum. Evet.
Oo, vallahi yani hayretler içerisindeyim. Işıkları almadık yanımıza.
Ne anladık?
Işıkları.
Aa evet, ama çok güzel.
O kadar da getirmiştim ya.
Şimdi ne diyor mu?
Bilmiyorum ki nasıl çekiyor.
Çok güzel, ne güzel var. Bunu çekersin böyle onları çeker.
Hayır, ışık getirsem nereye aydınlatacak? O da bir ayrı spot. Koca spot getirmek lazım. Oh, oh, oy, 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 bu ne ya?
Kendisinin de aydınlatmadı böyle.
Aha, yok. El feneri falan burada hikaye.
Önüne bak, önüne bak.
Görüyorum. Oy, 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 oy.
Ay ben hiç böyle mavi görmedim ya.
Ah, bu kadar büyük hacimli mağara ilk defa görüyorum. Yani sarkıtlar, dikitler olurdu da. Oh, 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 oh. Aman Allah'ım, ne kadar güzel. Ara sıra tepeme su düşüyor. Sarkıt dikitler. Yerler çok kaygan, ıslak. Yani o kadar yol geldiğimize gerçekten değdi. Hala aşağı iniyoruz. Şelale var. Sesi geliyor ama kendisini göremedim. Şurada bir yerde. Bakın şuralarda bir yerde akıyor. Aman Allah'ım, maşallah ne kadar güzellik. Bu nasıl bir güzellik. İnanamıyorum. Yani birçok mağara gördüm ama böylesini ilk defa görüyorum. Gerçekten muhteşem bir mağara arkadaşlar. Hani uzay filmi, korku filmi çekilecek yer.
Burası mağaranın dip kısmı. Su buradan nereye gidiyor acaba? Bu mağarada yarasa göremedim arkadaşlar. Yarasa yok. Evet, en dip noktasına geldik. Böyle bir daire çiziyoruz. Ve şimdi çıkışa başladık. Burası en dip noktası. Size tam yansıtabiliyor muyum? Muhteşem güzellikler. Nasıl çıkıyor bilmiyorum. Her inişin bir çıkışı var. Ama çok güzel düzenlenmiş. Bir çember çizerek çıkıyoruz. Büyük bir amfiteyatro gibi. Şuraya bakar mısınız? Buraya su çok damladığı için bir korunak yapmışlar. Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek dudaklarımda. Cep telefonuyla fotoğraf çekeyim dedim ama mümkün değil. Bu güzellikleri objektifleri almıyor. Özel makineler lazım. Objektifleri daha geniş, lensleri büyük.
Hani böyle güzel bir yerin duyulmamış olması çok enteresan arkadaşlar. Yani ben şaşırdım. Şu mabetin ihtişamı insanı büyülüyor. Evet, bu kadarmış. Ama şuradan içeri girince insan büyüleniyor arkadaşlar. Yani böyle büyük, ferah bir mekan ilk defa görüyorum. Hem de bu doğal bir yapı. Ve çıkış kapısı burası. Yeniden geldiğimiz yerden çıkacağız. Mağaranın girişi de böyle. Düşünebiliyor musun? Yani sular buradan aka aka yumuşak tabaka erimiş. Yani nasıl bir oluşum?